Arkadaşlar herkese mutlu günler. Yeni bir Battlefield bir videosuna hoş geldiniz. Yaklaşık beş altı günden beri arkadaşlar video çekemiyorum. Anca nasip oldu. <laughs> Anca bilgisayarın başına rahat bir şekilde oturabildim. Bugün sizlere Sina Çölü'nden güzel birkaç dakika izletmeye çalışacağım. Beygirle başladım arkadaşlar. Ee, bayağıdır at oynamıyordum böyle düzenli. Şöyle birkaç dakika atla bir tur atmak istiyorum. Ondan sonra da sniper alacağım. Ee, elimiz biraz soğuk. Birkaç dakika acemilik yaşayabiliriz, bilginiz olsun. Ondan dolayı bana sabır edeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Bob'tayım bu arada. Bob sunucusundayım. Bob'tan hepinize selam olsun saygıdeğer takipçi arkadaşlarımız.
We have taken objective Freddy. We have taken objective George.
Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Kara Boy. Bu elemanı tanıyorum ya. Bu güzel bir arkadaş. Ya bu A M G'de sürekli oynadığımız için Türkçe e, chat kısmına yazı yazmayı inanın unutmuşuz.
We have taken objective Edward.
O kadar e, bilinçaltımıza yerleştirdiler ki. Türkçe yazdığımız an uyarı ve artı oyundan atıyor çakallar. <laughs> Aa, nasıl? Aa! <laughs> Nöbetçiymiş lan. Dedim ben nasıl patladım? Ana. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun.
We have taken objective Duff.
Yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden C tarafından. Şöyle bismillah diyelim. İnşallah e, küfürsüz bir oyun olur benim için.
We have taken objective Charlie.
Biliyorum, biliyorum siz e, küfür ettiğimde daha çok keyif alıyorsunuz videolardan ama e, ben küfür etmeye başladığım an maalesef e, daha kötü oynamaya başlıyorum. E, yani siz eğleniyorsunuz ama inanın arkadaşlar <laughs> aynı şeyler benim için geçerli olmuyor. O yüzden küfür etmeden oynamaya çalışacağım. Tabii söz vermiyorum. <laughs> Söz verdiğim zaman sıkıntı çıkıyor. Sonra sözünü niye tutamadınız? Oy. Gir içeri, gir gir gir. Al içeri, al al. Herhalde bir kişi için bomba atmazsın değil mi beyefendi? Attın mı? Oğlum sen beni nereden gördün? Oha. Vallahi ben seni görmedim. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Çok güzel. Bursa'da atlar mıyız?
Yani şu, şu olay, şu olay gerçekten büyük sıkıntı. Yani ben paraşüt açıyorum. Ya Battlefield biri bunun yapmaması gerekiyor. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Adam yere çaprazlama böyle bodoslama düşüyor. Kardeşim biraz hafiflemesi lazım o hasarın ya. Zaten bir düştüm on yirmi canım falan kaldı. Olmaması gerekiyor. Neyse ne yapalım? Oturup ağlayacak halimiz yok. Oğlum çok yanlış bir yerde başladık herhalde ya. Biri sıkıyor bana ama valla o tank, o tank beni öldürür.
We have lost objective George.
Çok yanlış çünkü yerde başladım arkadaşlar. Başlamamam, başlamamam gereken bir yerde başladım. Arkadan da beygir gelir zaten.
Bu bir tank.
Aleykümselam ahbap. Kaç abi? Kaç abi? Hadi be. Ulan. Ulan kalabalıkmış ya. Vallahi çok kötü kötü oldu benim için. Ee, bu konuşlanma olayını ben bir türlü ayarlayamıyorum. Yani kendime böyle düşman buradaysa komple buradan başlayabiliyorum. Onu yapmamam lazım ama dayanamıyorum ya.
We have lost objective Charlie.
Vallahi. Neyse. Hadi bakalım devam edelim.
Bu onların gözcülerinden biri.
Tamam, biri gitti. Bursa'da bir kırmızı renk var.
Katiyetle bir düşman süvarisi.
Artık yok. Hemen Bursa'mızı çekelim arkadaşlar. Bursa önemli biliyorsunuz. Her oyunda. Şöyle atlayalım. Tank var. Tank sıkıntı, ona karışamayız.
Dikkat! Düşman askeri!
Tamam. Şurada bir Martin Henry'ci vardı. Ne oldu o? Duruyor mu arkadaşlar?
We have taken objective Butter.
Şurada sanki bir kellesini görür gibi oldum bak. Aynen fişek de attı. Kesin o. Kesin o.
We have lost objective Edward.
Hala atıyor. Ben yeni doğan birini öldürdüm ama...
Tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
Ulan var ya görüşüm ne iyi ya. Yemin ederim bayılıyorum. Ulan ulan tam mermi değiştirirken geldi Pezo. Bir daha çık kardeşim.
Haçlı askeri o tarafta.
Oo. Bak sen oğlum bak. Oğlum bak git. Vay eyvallah kardeşim. Dişim vallahi yarın. <laughs> Dur. Şunu vurayım. Hemen. Aha.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Kili bize vermedi. Bir daha çıkarsam belki vururum.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Şöyle Ceyhan'da birileri var. Güzel kardeşimize hemen cevap yazacağım.
O tarafta bir hasım askeri.
Yani bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Yani yazmasa da olur ama bak adam düşünmüş. Abi dişin nasıl oldu diyor. Bu çok benim için önemli işte. Ben ee, bundan dolayı...
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Hadi be. Abi şuradaki elemana taktım ben. Oyun bayağı eski. Evet, oyun eski ama bu oyunun üzerine de bir oyun yapılmadı bu ayarlarda.
We have taken objective Apples.
Peki, burası boş. Şuraya çıkalım. Güzel kardeşimize cevabımızı yazalım. Dediğim gibi e, A M G'de o kadar e, sıkıntı yaşıyoruz ki bu şey konusunda.
Düşman askeri görüldü. Onu gördünüz.
Merminin gidişatına bakar mısınız? <laughs> Güzel vurdum ama vallahi. Obres. Evet, buradan tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Genç arkadaşlarımıza bu güzel ince düşünceleri için. Şuraya bir tuzakla bıraksak fark ederler mi bilmiyorum ama ben yine bir şansımı deneyeyim.
Tank görüldü. Tetikte olun. Bir tayyareye doğru bakıyorum.
Ah be! Öyle çok uçak indirmişliğim var vallahi, ne yalan söyleyeyim ama.
O tarafta bir düşman tankı.
Tabii şey olunca ee, adını siz söyleyin. Avcı uçağı olunca biraz daha seri hareket ediyor onların kuyrukları falan. Biraz zor oluyor tabii ama taarruz uçağı hiç elimden kaçmıyor. Tabii avcı uçaklarını da patlatmışlığım var. Ama tabii daha ağırlıklı taarruz uçağı. Hatta ağır bombardıman uçağı da biraz yakından geçerek bir hata yapmıştı. Onu da eski videolarımdan bir tanesinde vardı. Güzel bir şekilde patlatmıştım. Gene bu bölümde hatta Sina. Ee, oğlum biz her yeri almayı... Oğlum bir çık şu... Baba baba bak. Önünde kaç kişi var Müslüman, bana mı ateş ediyorsun? Bağ mı sıkıyorsun lan diyor he?
We have Taken objective Freddy.
Heh şu ulan o, o bir adım atalım dedik. Bizden üç adım geri gittim be kardeş. O tank bizi vurur. Ki bana sıkabilir o tank.
We have taken objective George.
Tehlikeli.
Bir düşman askeri görüldü.
Ya kafaya... Abi gövde kafa kısmına yaralamaması lazım bu silahın ya. Yok, beygirlerle uğraşamam. Şurada bir eleman var, bana sıkıp sıkıp zıkıp sıkıp duruyor.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Seni gördüm.
Düşman süvarisi görüyorum.
Kendini göstermeyecektin evlat. Oha. L M G de geldi. Oh. Kapıp getiriyor diyor. Kapıp kapıp getiriyor. Neredesiniz lan?
Şurada hücum askeri!
Emine. Abi sanki mermi böyle... O tank. Mermi böyle sanki değiyormuş gibi hissettiriyor. Bana cephane lazım gençler.
Mühimmata ihtiyacım var.
Oyunu da burada bitirmek istemiyorum tabii ki. Oyunumuz daha var bitmesine.
We have lost objective Butter.
Güzel. Kutlayarak. <laughs> Canım benim. Keşke bombam olsa. Seni o kadar rahat patlatırdım ki el bombam olsaydı. Çok çok rahat. Oy çok çok kötü sıktım lan.
Bir hücum kıtası. Bir asker görüldü.
Sen
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
hay seksenine tüküreyim senin ya.
We have lost objective Duff.
Ya ben de vurdum ya. <laughs> Ben biraz geriden başlayacağım. Özellikle o çok güzel. Bu yer güzel bak. Buraları seviyorum. Zaten e, bu bölgede en çok sevdiğim yer C ile D kısmı. Allah. Hemen fişek atalım. Şurada iki tane tuzaklı var arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Onları hemen etkisiz hale getirelim. Güzel koymuşlar.
We have taken objective Duff.
Güzel tuzaklara, yani tuzaklı koyan gözcüye gerçekten hayranım. Peki. Dostlar D'ye gidiyor. Bir D'ye koşalım mı? Bence koşabiliriz. Bir şey görmüyorum.
Gördünüz mü? Düşman
Vallahi gördüm. Vallahi gördüm.
We have lost objective Duff.
Gelirsen ölürsün.
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
Yasin'im. Kendice de. <laughs> Güzel isimler. Havalı isimler.
Ömrümüz bu bölümlerde tuzak koymakla geçti gençler. Evet.
We have taken objective Charlie.
Ulan! Demek ki ikinci mermim gelse bizde kalacaktı.
We have taken objective Duff.
Peki kalmadı. Ne yapalım?
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Kankam gösteriyorsun da bir de hani haritada belli olsa o. Bob'tayız ama vallahi iyi, sürekli Türk görüyorum ya. Yani herhalde bölümden dolayı arkadaşlar. Ya ben normalde e, Sina Çölü'nü eskiden çok daha ağırlık veriyordum ama e, sürekli bir bölümü oynadığınız zaman o bölüm sıkar. Yani e, çok kaliteli bölüm de olsa, çok oynaması keyif veren bir bölüm de olsa, Osmanlı İmparatorluğu'nun ağırlıklı olduğu bölüm de olsa abi maalesef sürekli aynı bölüm. Papaz her zaman pilav yemiyor dediğimiz gibi.
Halfway there, we have the upper hand.
Sıkıntı oluyor. O yüzden arada bir değiştirmek gerekiyor. Ben burada. Lan lan ya bak yemin ederim kapıya vurdu orada benim asker. Benim asker orada kapıya dirsek attı. Oha ya, herif şeyi de öldürdü. Ben normalde onu orada çok rahat öldürürdüm. Çok çok rahat öldürürdüm. Bir daha gideyim şöyle.
Orada bir makinalı tüfek var.
Gerçi öldürmüşlerdir onu. Tam şöyle dostlar geldim. Bak şöyle geldim. El, eleman buradaydı. Otomatik bazen kendi vuruyor ya. Şu, şu şekilde oldu, vuramadım. Peki ne yapalım? Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Tuttu frutti yaptık. Buralarda biri var mı? Yok. Devam.
An enemy armored train.
Nereye? Bir taarruz uçağı gelmiyor ki şöyle.
Tank o tarafta.
Oho! Hem de iki tane.
Onlarınkilerden biri.
Sayı da sayabiliyoruz maşallah.
We have lost objective Freddy.
Bu çok zarar veren bir kamyon değil.
Yukarı bakın.
Ee,
We have taken objective Butter.
canı az olsaydı atardım ama canı... O doldursun ya. <laughs> Onun bana pek pek bir zararı olacağını düşünmüyorum.
Enemy armored train.
We have lost objective George.
Abi ben mi göremiyorum? Evet gördüm. Biri daha sıkıyor. Bak o tank o kadar yani kendinden habersiz ki muhtemelen oyuna yeni giren, e, yeni böyle oyunu keşfeden biri olabilir.
We are losing objective Butter.
Çünkü dünya umurunda değil veya lakta mı bu adam ya? Bu, bu ne ayak?
Onlarınkilerden biri.
Bir kere daha vurun da bana kalsın bari. Sıkın bir tane daha. Bari, bari böyle olsun. Ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Uçağa saklıyordum ben o el bombasını ama kardeşim sana nasipmiş. Bazen bize böyle denk geliyor. Tren mi geldi? Peki.
Çabuk olun! Düşman zırhlı treni!
O tren gerçekten bize büyük sıkıntı çıkarır arkadaşlar.
We have lost objective Edward.
Bu arada Edirne de gidiyor. Bursa'da yavaş yavaş e, çekiliyor.
Makineli tüfek! Çabuk olun!
Peki. Kaçacağız ama arkamı hiç sağlam hissetmiyorum arkamı. Her an ölecekmişim gibi hissediyorum. Ölür müyüz lan?
Düşman tankı!
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş dedik ve şöyle kaçtık.
Orada!
A sentry kit is available near your location.
Zigzag yaparak. Devam babacan devam. Bir de şöyle cephane dilenelim.
Kimsede mühimmat mevcut mu?
Oha. Ulan bu herif beni ikidir vuruyor ya. Arkadaşlar ne olacak böyle? Ben yine Bursa'da başlasam iyi olacak. yirmi beş kilo almışız. Fena değiliz. kırkla falan bilmiyorum. Bitirirsek e, kabul edebilir bir rakam olacak benim için. Gençler. Bu oyun evet biraz eskidi artık. Yani eski bir e, oyun olarak görünüyor ama Battlefield birin üzerine de çok fazla öyle hani bu oyunu şeyde bırakacak. Adını siz söyleyin. E, arka planda bı- bırakacak bir e, online e, F P S oyunu da çıkmadı yani. Son zamanlara baktığımızda.
Tam orada zırhlı tren!
Yani gene aynı oyunun yeni serileri çıkmaya başladı. Hani ekstra bir X bir oyun çıkmadı. İşin ilginç tarafı. Hani İbrahim Tatlıses'in şey dediği gibi Urfa'da okul var da biz mi okumadık dercesine. <laughs> Zaten ölecektim. Yapacak bir şey yoktu ama ben belki e, şeyden tanktan biri iner. E, bir cesur bir e, yürek iner gelir. <laughs> Alo. Ha, şöyle uçakta başlasak. E, vallahi çok iyi.
<laughs> Lan lan nasıl vuramadım ya? Abi böyle olmaz ya. <laughs> Neyse bir serseri kurşun gelirse bir iki saniye üç saniye içerisinde asist gelebilir ama zor. Zor. Lan o pilotu vuraydım iyiydi be. Ulan bir tane uçak denk gelmedi bana, o değil de dostlar.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Hay senin altmış birine.
Dikkat!
Normalde baskı ateşi yenildiği zaman dostlar yatmanız gerekiyor yere. Ben inatla sıkıyorum ya. Hani şans eseri bazen böyle o kurşun, e, düşmana temas eder ümidiyle, e, ateş etmeye çalışıyorum. Fatsa da gidiyor bu arada. Bak şu
Düşman
We have lost
uçaklar,
tayyaresi.
objective Charlie.
bir tane şöyle uçak patlatsam o zaman ben kendi üstüme alındım. Olabilir, olabilir. Doğru diyorsun. E, oyundaki tek, tek
We have lost objective Charlie.
O tarafta bir hasım askeri.
Yasin ben değilim. Şurada bak, genelde şuradan şuraya koşarken hep şuradan biri vuruyor beni. Başınıza gelmiştir değil mi dostlar? Hani buradan buraya koşarken buradaki eleman genelde, e, şanslı oluyor. Oynamayı bilmese de çok açık hedef olduğumuz için rahatlıkla bizi öldürebiliyor. Evet. Kaç kill'deyiz? yirmi sekiz kill'deyiz. Hala otuz bile olamadık. Tüh, yazık bize. Aslında rahat da bir el oldu benim için. Yani çok, e, zorlanarak da oynamıyorum.
Bir tank görüyorum.
O gene o eleman herhalde. Az önce benim patlattığım eleman abi. Buralarda biri var mı? Yok. Şu rahatlığa bakar mısınız? Uzun bir zamandır ben bu kadar rahat bir şekilde böyle, e, buralarda oynamıyordum. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir tane. Oğlum buraya mı koydum ya? Fizik motoru bu oyunun gerçekten çok ilginç ya. Gerçekten büyük bir sıkıntı var bu oyunun fizik motorunda. Düzeltmiyorlar da. İnatla düzeltmiyorlar. Bak mesela ben buraya koymak istiyorum. Oyun izin vermiyor. Niye kardeşim? İzin versene bana. Ulan ne kadar kötü sıktık be.
Tetikte olasınız.
Çok kötü sıktık.
Hücum kıtası askeri.
Ama o bende ya. Bak bak bak. O kadar kötü sıktım ki sen beni vuramazsın. Boşuna ateş etme.
Ben de inatla kötü sıkıyorum ha. Öldüremedim elemanı. Normalde <laughs> böyle kötü sıkmam ama işte.
Dikkat!
Oo.
Düşman askeri!
Bak bak buradan bize aman ya Rabbim bir kill gelir mi be?
Düşman askeri görüldü.
Şöyle serseri bir kurşun.
Bir asker görüldü.
P nerede? Nerede? Beygir var, onunla hiç uğraşamam. Mermi seslerine bak.
Dikkat eyleyin! Düşman gözcüsü görüldü.
Bak ya, tam tam ateş edeceğim zaman e, eleman bir yerlere oynamaya başlıyor. Nedense.
Hasım askeri o tarafta.
Ben ateş edeceğim zaman <laughs> elemanın eğilesi tutuyor.
We have lost objective Duff.
Orada tank avcısı var. O bizi aşar.
Şurada hasım askeri.
Güzel. Lan Max. Ulan Max. Sen ne kadar şanslı bir elemansın Max. Gerçekten seni var ya, anan Kadir Gecesi doğurmuş. Senin kafana sıkacaktım o brezle. İntikamımı alacaktım senin o.
We have taken objective Freddy.
Beni öldürmüştün ama dua et. İleriden canımı götürdüler benim kardeşim. Olsun. Belki. Abi başlattığın yere bakar mısın ya?
We have taken objective Butter.
Resmen var ya. İner misin çıkar mısın?
Onu gördünüz mü?
Uçurumun.
Onların askerlerinden biri. Bir düşman askeri görüldü.
Baba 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 baba. Emine. Baba baba. <laughs> Dark. Ah be, lan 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 lan. Saniye var ya, saniye kaçırdım be.
Dikkat eyleyin.
Hadi be.
Şu onların askerlerinden biri.
Vuraydım ne güzel olacaktı onu ya.
Dikkat! Düşman askeri!
Sağlık olsun, ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Böyle şeylere takılmayın.
Şurada hasım askeri!
Takılırsanız eğer e, o moral bozuntuluğuyla gerçekten hiçbir şekilde kill alamıyorsunuz. Bilginiz olsun.
We are losing objective
Takılmayacaksınız. Hemen geçeceksiniz, o, o anı unutacaksınız. Lan atlarım daha iyi lan. Yoksa diğer türlü uçak bizi meze yapacaktı. Şurada bir eleman vardı. Ben Diyarbakır'a doğru koşuyorum. Çünkü arkadaşlar oyunun sonuna geliyoruz. Gelmeden ne kadar kill alırsam benim için kârdır. Ee, şöyle koşalım. Max olabilir mi o? Olabilir.
Düşman gözcüsü!
Abi gösteriyorsun gözcü diye bağırıyorsun da ortada eleman yok. Nasıl olacak acaba abi? Şöyle bir...
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Aha. Peki.
Tayyare tam yukarıda.
Oğlum bak korkuyorum o eleman arkadan.
Makinalı tüfek. Düşman!
Ay.
Bir Sıhhiyeci görüyorum.
Oo, am, emmine, emmine.
Oraya bakın. Bir gözcü.
La bak vallahi baskı ateşinden öldürtmedi bana ya elemanı. Oğlum sen ne yere yatıyorsun lan? Ne yere yatıyorsun? Yere yattığınız zaman L M G oynayan arkadaşlarım.
Düşman tayyaresi tam yukarıda.
Yere
We have taken objective Edward.
olan yere yattığınız zaman arkadaşlar, adam bana o kadar kinlenmiş ki. <laughs> Yere yattığınız zaman L M G'ler, e, sniper'lara çok çok daha rahat açık hedef oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Çok uzaktaysanız, e, yapabilirsiniz evet ama, e, böyle orta mesafelerde yüz metrelerde falan, e, lütfen denemeyiniz bunu. Tavsiye etmiyorum size. Beygir var. Beygirlerle uğraşamam. Ama bir tuzaklı koyarsam belki bas görmeden basar.
Bir düşman tayyaresi tespit edildi.
Kill gelebilir.
Düşman hücum kıtası askeri.
E besinin emciği yani. Bu da, bunlar da şey anasını satayım zaten klasik.
We have lost objective.
Taarruz askeri alırlar ama en çok elinde roket atarla gezerler. Ve her yerden, e, roket atarlar. Hiç bıkmazlar yani. üç kill daha gelir mi lan? Benim sınırım, e, kırk olsun. Güzel. Lan. Bak ya. Lan. Nereye kaçıyorsun sen?
On...
Oy. Vallahi cengaver tam kellemin ortasını sıktı. Güzel bir kill oldu kardeşim. Seni tebrik ederim.
We have taken objective Duff.
Aynen öyle. Ee, C'de başlasak olabilir ya da D'de başlayalım ya. Ölsek de öldürsek de fark etmiyor ya. Olabilir.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Bir ihtimal daha var. O değil de bir uçak gelmedi şansıma ya. Lan kaç tane sniper baktı be.
Bir düşman.
Vallahi hemen baskı ateşi oluyor ha anında. Anında da ee, <laughs> ya <laughs> rahat uyursun diyor. Baskı ateşine bakar mısınız arkadaşlar? Peki. Sağlık olsun. kırk yapamadık. otuz sekizde oyunu tamamlıyoruz. Ee, elimden bu kadar geldi. Dediğim gibi soğuk ellerle bu kadar oluyor arkadaşlar. Gene de, e, bu videoya ayırdığınız zaman için sizlere minnettarız. Teşekkür ediyoruz. Eksik olmayınız değerli izleyenler. Hepinizi seviyoruz. Ee, bakalım istatistiklerde neler yapmışız. Üçüncü manga olarak bitişimiz. Ya baksana ekran mangası sağlam, e, yer çekmiş. Zaten dostlar belli bir yerden sonra artık yer mer çekme böyle şeylerle uğraşmıyorsunuz. Tamamen keyif odaklı, e, oynuyorsunuz. E, ondan dolayı çok normaldir. Tabancayı falan vesaire klasik bir oyun olmuş. Evet arkadaşlar, bir sonraki Battlefield bir videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.